Zehra, balonları patlatırsan sana bir ödülüm var. Başla bakalım. Patlatamıyorsun. Oley, aferin. Bakalım. Patlatamıyorsun. Oley, aferin. Buna da bakayım. Patlatamadın.
Hanginiz daha hızlısınız? Zehra mı, Yiğit mi? Bakalım kim geçecek? Hadi. Hoppala. Yiğit. Hadi hızlan oğlum. Zehra hızlandın, çok hızlandın. Zehracığım ne yapıyorsun?
Ben bundan, bundan ve bundan alacağım.
Ozmo kornet aldın.
Pizza da aldım ve şöyle oynayalım.
Ozmo çikolata almışsın.
Evet.
Ama üç tane olmaz ki. Bir, bir hakkım var kızım.
Olur, olur, olur. Anne olur.
Hayır, bir hakkım var.
Bir de ben bu yeri bundan alacağım.
Anneciğim aldık ya Ozmo kornet aldık sana. Bir de jelibon da istiyorsun.
Bundan alacağım. Evet.
Hadi al bakalım, tamam. Zehracığım, ne alıyorsun kızım?
Ben anne. Anne olmadan alacağım. Bir de bundan alacağım.
Bir de Ozmo çikolata da alacaksın.
Evet, ondan. Evet.
Ay tane bir tane alacaksın.
Mm-mm.
Hmm, dört beş tane alamazsın.
Mm-mm.
Bir hakkın var sadece.
Anne ben bunlardan alacağım.
Zehracığım ne alıyorsun kızım?
Anne ben bir tane şöyle bir kornet alacağım. Bir de karadutlu şundan alacağım.
Hayır anneciğim, bir tane alınır.
Magnum.
Bir tane al. Bir hakkın var ama.
Anne ya. Tamam, bunu bırakacağım, bunu alacağım.
Magnum alacaksın.
Hı.
Karadutlu.
Evet.
Tamam.
Bundan almak istiyorum.
Ne alacaksın kızım?
Bundan, pudingden.
Puding mi alacaksın?
Evet.
Tamam hadi al bakalım, gidelim.
Zehra, armut toplamaya mı geldin?
Hayır abi, bak burada bayağı bir böcek var.
Arkadaşlar burada bir sürü böcek var. Zehra ayağının altında da var.
Ha, abi, abi yapma.
Zehra, Zehra, Zehra orada. Aa, geliyor, uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Zehra, kedi mi seviyorsun?
Evet. Evet.
Ya bu kedi ne kadar tatlı bir şeymiş. Ama yavaş. Zehra bırak. Ama yapma öyle.
Kedi atladı.